Fındık hasadının devam ettiği Giresun'da A-Para'nın sorularını yanıtlayan Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, Türkiye'nin halen 27 milyar dolar düzeyinde bulunan gıda ve tarım ürünleri ihracatını 2028'e kadar 50 milyar dolara çıkarmaya hedeflediklerini söyledi. İzleyelim detaylarını haberimizde.
Şimdi biz tarım sektör kurulu olarak buraya geldik. Başkanlarımızla beraber yaklaşık 10'a yakın başkanız burada yönetim kurulundaki arkadaşlarla beraber. Özellikle bu dönem sektörlerimize beraber olma noktasında işte madenden başladık. Sonra HUBA'da geçtik. Şimdi tarım sektörüyle aynı şekilde tim olarak gelip özellikle sahalara inmek istiyoruz. Buradaki hem çiftçinin problemleri hem de ihracatçı birliklerimizin yaşamış olduğu sıkıntıları yerinde görme noktasında. Az önce gördüğünüz gibi tarla şeydeydik, fındık bahçesindeydik. Beraberce hasat yaptık, topladık. Tabii ben Karadeniz olduğum için de çok alışığım <laughs> bu şey. Çocukken çok topladık fındığı. Fındık biliyorsunuz, fındık konusu Türkiye dünyanın lideri. 2022 yılında 350 tona yakın bir ihracat yapılmış. 1 milyar 750 milyon dolara yakında bir ihracat bedeli olmuş. Önemli olan tabii bunu işlemiş bir şekilde bütün dünyaya satmak. Yani buradan özellikle şu çıkıyor ki hem Batı Karadeniz hem Doğu Karadeniz'de ikisi beraber çalıştığı zaman özellikle dünyanın zaten hegemonyası olan %80'den %70'e doğru olmuş. Belki yapılacak olan yeniden verimlilik çalışmalarıyla özellikle tarlaların verimliliğinin artırılması noktasında tekrar belki %80 noktasına gelmiş olabiliriz diye düşünüyorum.
Efendim özellikle rekolteyi de sormak isterim. Bu sene ne kadarlık bir rekolte beklentisi var?
Evet, şimdi özellikle bu sene hem burada arkadaşlarla görüşmemiz hem ihracatçı birliklerin vermiş olduğu yaptıkları çalışmalarda 750-750 bin ton arasında bir rakam bekleniyor. Tabii bu biraz da bahçelerin işte verimlilik sayısına bağlı olarak, bölgesel yağışlara bağlı olarak her aslında Trabzon'un, Giresun'un, Ordu'nun, Samsun'un bahçe verimlilikleri biraz farklı ama ortalama tahmin ediyorum ki 750 bin ton civarında bir rekolte bu sene bekleniyor.
Efendim diğer taraftan da 400 milyar dolarlık bir hedef var. Çalışmalar ne durumda?
Şimdi çalışmalar hızlı bir şekilde özellikle sektörel bazda vermiş olduğumuz ödevlerle geçen de TİM'de yaptığımız toplantıda önümüzdeki 2 ay içerisinde her sektör, her sektörün alt bileşenleri olarak 2028 yılında şu anda mevcut durumdaki olan ihracatlarını 400 milyar yakalayabilmek için biliyorsunuz bizim daha önceden kullanmış olduğumuz terim vardır. Türkiye her sene %10 en az büyütmeliyiz. Şu anda tarım sektörünü totalde, globalde bakınca 26 milyarla 30 milyar arasında değişiyor. Bunu 2028 yılına kadar 47 milyarla 50 milyar dolar arasına getirecekler. İşte getirebilmek için yapmaları gereken, atıyorum fındık sektörünün yapması gereken, yaş meyvenin, kurunun ve diğer sektörün yapması gereken ödevlerini onlara verdik. 2 ay içerisinde onları TİM'de Beraberce istişare ederek daha sonra Ticaret Bakanlığımızla bunları paylaşarak önümüzdeki dönemdeki yol haritamızı ortaya koyacağız.
Efendim Ağustos ayının da artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Ay başında ihracat rakamlarını açıklayacaksınız. Nasıl gidiyor efendim?
Şimdi ne çok artı ne çok eksi, geçen yılın aynı ortalamasına göre gidiyor ama son biliyorsunuz son hamleler Ağustos ayında son haftada inşallah biraz daha artı yaparsak inşallah hani o bir artı bir eksi bir artı bir eksi başladığımız şeye döngüye bu sefer iki artı ile ve bundan sonra artı ile beraber devam ederiz diye düşünüyorum.